Olalı Türkiye Cumhuriyeti kendi halkıyla savaşmaktan başka nerede, bir de Kıbrıs'ı çıkaralım işin içinden. Yani kurulduğu günden bugüne kadar kendi halkına mevzilenmiş, kendi halkının karşısında cephelenmiş bir kuruluştur. Yani bu kadar önemli.
Aynı dönemde yeni uçaklar da alınıyor. Bu arada onu da altını çizelim.
Evet. Yani dolayısıyla şimdi o bir.
Evet.
İkincisi, şimdi İngiliz ajanlığıyla suçlanan Şeyh Sait, oysa ki mesela bunu irdeleyen tarihçilerden bazıları şunu derler. Derler ki Şeyh Said'in bölgedeki kıyamına karşı Cumhuriyet rejiminin verdiği intiba Batı'ya karşı, yani batılı devletlere karşı bu bir gerici başkaldırı.
Evet.
Evet. İç kamuoyuna karşı da Kürtçü, ulusalcı, Ermeni neyse ne tutturabilirlerse.
Evet.
Şimdi oysa ki İngilizler, o tarihçilerin aktarımına göre İngilizler hilafetin kaldırıldığını duyunca şaşırıyorlar.
Hı hı.
İngilizler şaşırıyor, diyor ki siz hilafeti kaldırmakla tabir yerindeyse zaten bizim işimize yarar bir iş yaptınız.
Evet.
Bizim işimize yarar bir iş yaptınız. Siz nasıl hilafeti kaldırıyorsunuz ki biz bu süreçte elimiz daha güçleniyor. Bu taktik yanlışı yapıyorsunuz. Peki hilafetin kaldırılışı eğer ki İngilizlerin elini güçlendiriyorsa ve siz de Musul Kerkük'e bu kadar can atarak sahip çıkmak istiyorsanız neden bunu yaptınız? Bu oyuna gelineceğini bile bile. Şimdi dolayısıyla yani biraz da kurguları yaparken tahmin ediyorum çok da profesyonel davranılmamış, böyle alele aceleye getirilmiş olaylar. Onun ötesinde bir şey söylemek istiyordum, o araya lafa girildi, unuttum.
Evet.
Şimdi <clears throat> tarihte herhalde yaşanmayacak bir şey olacak bu. Bir kere yaşanırsa bana göre o gün insanlık adına hepimizin selama durması lazım. Düşmanın düşmana karşı mertliği.
Hı hı.
Siz düşmanınızı asıl kimliği üzerine tanıyıp tanıtıp savaşsanız neyiniz eksilecek?
Evet. Hı.
Yine mezaliminize eyvallah. Yine düşmanlığınıza eyvallah. Bari bulandırmayın.
Evet.
Bari saptırmayın.
Evet.
Madem düşmansınız, bari adam gibi bir düşman.
Evet. Zaten Şeyh Said'in de söylediği güzel bir şey var. <laughs> Ya diyor bari savaş hukukuna riayet edin. Esirler katlediliyor ya aynı. Yani Libya'da Müslümanlara uygulanan neyse, İtalyanların uyguladığı neyse aynısı burada uygulanıyor. Evet. Bu arada o reklama gireceğiz de o İngilizlerle alakalı konuda bir ufak şeyin de benim olsun katkım. Reşat Bey'in mebus şeyde Millet Meclisi'nde yaptığı bir şey var. İnönü'nün de hakeza bahsettiğiniz tarzda var. Da o dönemde var zaten. Şunu söylüyorlar zaten. Diyorlar ki eğer bu İngilizlerden dışarıdan destek alacak bir şey olsaydı orta bölgede başlamazdı. Yani bölgenin ortasında başlamazdı.
Devletin hiçbir kontrolünün olamadığı, hiçbir sözünün geçmediği sınır boylarında olurdu ve o şekilde ilerlerdi deniyor.
Ya güneylerden.
Peki reklamdan önceki son söz bu olsun. Reklamlardan sonra görüşmek dileğiyle inşallah. Ben şunu sormak istiyorum. Yani İngilizler meselesini halletmiş olalım. Zamanımız tabii dar olduğu için çok fazla da detaylandıramıyoruz. Kürtçü bir isyan mı Şeyh Sait isyanı? Kıyamı.
Evet.
Doğru ifadeyle.
Evet.
Evet.
Şimdi Şeyh Sait kıyamının Kürtçü bir kıyam olduğu, ulusalcı bir kıyam olduğu tezini işleyenlerle İngiliz ajanı olduğunun tezini işleyenler bir.
Aynı güruh.
Aynı. Fakat daha sonra bu başkalarının işine gelmişse, devam edilmişse bu tez üzerine o ayrı bir konu. Şimdi Şeyh Sait, biz tarihi tanımlarken ilk başta dedik ki bir olayın nedenini iyi irdelemek lazım. Şeyh Sait olayının ortaya çıkmasının nedeni ne? Ondan önce ne oldu da Şeyh Sait durup dururken mi acaba kıyam etti? Ne oldu da bir şeyler değişti? Bakıyorsunuz Şeyh Sait kıyamı 25'in başında, hilafetin kaldırılması 24'ün sonuna denk geliyor. Şimdi dolayısıyla ondan önce yaşanan en büyük hadise hilafetin kaldırılmasıdır. Hilafetin kaldırılmasından sonra bir de daha önce işte medreselerin kapatılması, dini temsil eden kurumların tek tek üzerine gidilip kapatılması, din ritüellerinin toplumsal hayatın dışına itilmesi gibi yapılan eylemler karşısında Şeyh Sait en son hilafette kaldırılınca artık tamam, demek ki bu iş hızla devam edecek. Ve Şeyh Sait bu olay üzerine kıyam ediyor. Hilafet kaldırıldıktan sonra Şeyh Sait anlıyor ki artık bu ülkede, bu coğrafyada bizi bir arada tutan, sembolik de olsa, işlevi kalmamış dahi de olsa, geçmişten beri problemli de gelse, ama bizi bir arada tutan yegane manevi unsur da ortadan kaldırıldı. Bunun kaldırılması karşısında Şeyh Sait elbette ki bir şeyh olarak, bir din alimi olarak tepki ortaya koymalıydı. Yani anın vacibi gereğince. Evet. Şimdi bunun üzerine bir unutmadan bir şey söyleyelim. Evet, Şeyh Sait kıyamının Piran'daki patlak hadisesinde provokasyon kokuyor. Provokasyon var ifadelerden de. Yalnız Şeyh Sait kıyamının çok da gecikmeli olarak başlamış olması onu başarıya götürecekti diye bir şey tez olarak sakın ileri sürülmesin. Sebebi şu: nasıl ki Şeyh Sait kıyamı erken bir kıyam olarak değerlendirip bunu zamansız görme ihtimalini görebiliyorsak ve bunu böyle değerlendiriyorsak, beri taraftan yeni kurulmuş bir cumhuriyetin daha kurumlarının oturmadan anlık bir tepkiyle ancak geri püskürtüleceğinin gerçeğini de unutmamamız lazım.
Tabii zaten bu bizim ifademiz değil.
Evet.
Yani bunu Şeyh Said bizzat Şeyh Said'in kendi tahlilleri bunlar. Yani onu da altını çizelim.
Evet, evet.
Evet.
Dolayısıyla yani Şeyh Said'in kıyamı çok gecikmeli olmalıydı gibi bir tez doğru değildir ama planlanandan önce olması bir provokasyonun sonucu olabilir.
Evet.
Çünkü karşı taraftaki güçlerin de kendi kurum ve kuruluşlarını henüz oturtmadan karşı bir devrim hareketiyle karşılaşmış olması onların başarısız olmasında daha önemli bir etken olacaktı.
Hı hı.
Bu gerçeği de unutmayalım. Şimdi Kürtçü bir hareket ve ulusalcı bir hareket olmamasını ifade eden bir sürü Şeyh Said'in zaten ifadesi var.
Evet. Kendi ifadeleri var. Doğru.
Ve hatta mesela Profesör Ömer Kürkçüoğlu
Hı hı.
bir kitabında diyor ki Şeyh Said ayaklanmasındaki en belirgin olay halifeliğin kaldırılmasıdır. Ve Kürtçü bir hareket olmasını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kadrolarının iç kamuoyuna karşı kullandıkları bir argümanın ötesinde başka hiçbir dayanağı da yoktur. Ve Şeyh Said hareketinin aslında Kürtçü bir hareket olmadığını Kürt ulusalcılarının şu anki önderleri de kabul etmektedir.
Yaptıkları eleştirilenler tabii. Evet.
Derler ki Şeyh Said hareketi aynen tıpkı rejimin bakışıyla bakmaktalar ve derler ki gerici bir isyandı. Hatta İngiliz ajanı olduğunu da kabullenirler. Dolayısıyla evet geciktirdi falan.
Batılılaşmayı geciktirdiğini söylerler. Evet.
Şimdi dolayısıyla Şeyh Said hareketini Kürtçü bir hareket olarak görmek, ulusalcı bir hareket olarak görmek çok da delillendirilebilecek bir şey değil. Yalnız şu gerçek var. Şimdi hilafet ortadan kaldırıldı. Yani ümmeti temsil eden o manevi kurum ortadan kalkanca ortada kalan devletin şekli ulusalcı bir devlet olacaktı. Ulus temeli üzerine kurulu bir devlet olacaktı. Şeyh Said'in bu ulus temelli devlete karşı çıkışı onu ulusalcı kılmaz.
Hı hı.
Bunun mefhumu muhalifi bu değildir.
Değildir. Doğru. Evet.
Siz ulusalcı bir devlete karşı pekala ümmetçi bir anlayışla karşı çıkabilirsiniz.
Tabii. Zaten şu ifadeleri de okumuş olalım. Evet. Gene izleyicilerimiz istifade etmiş olsunlar. Haberiniz olsun ki diyor Şeyh Said, ben kötü bir amaç için yola çıkmadım. Zalim de değilim. Bozguncu da. Kötü bir azgınlık ya da haksız bir isyan çıkarma amacında da değilim. Aksine Hz. Muhammed ümmetinin kötüye giden durumlarını düzeltmek için yola çıktım. Emri bil maruf ve nehyanil münker istemekten başka bir amacım yoktur. Her kim beni bu yolda haklı görürse şüphesiz ki Allah hakka daha layıktır. Ve her kim de benim şu söylediklerimi bana geri çevirip reddederse Allah benimle onlar arasında hükmünü verinceye kadar bekleyip sabredeceğim. Muhakkak ki Allah benimle kavmim ve milletim arasında bir hüküm verecektir. Şüphesiz ki o hakkın ve haklılığın en iyisini bilir diyor ve ardından ayet-i kerimeler okuyor. Hocam aslında biraz böyle tarihi aniden bugüne getirmiş olacağım ama yine geriye döneriz inşallah. Zamanımızın darlığından bu konuyu atlamayalım istedim. O yüzden size öne aldım soruyu.
Peki Şeyh Sait kıyamı ve neticeleri bugün bize ne diyor? Bugün yeni nesillere, genç nesillere bu derece modernize edilmiş, bu derece bir sürü 20. yüzyılın cenderesinden geçmiş tabiri caizse, sekülerizasyonların arttığı ama aynı zamanda İslami gelişmelerinde şüphesiz beraber paralel belki gittiği bir dönemde yaşıyoruz. Şeyh Sait ne miras bıraktı, ne etki bıraktı bu ülke insanına?
Şimdi bir takım ameller, güzel ameller meyvelerini biraz geç verir. Bazıları erken verir. Bunu eğer ziraata benzetecek olursak bir takım tohumlar hemen mevsimliktir. Bu sene ekersiniz, bu sene biter. Ama gelecek sene bitmez. Yani bir patlıcan ekersiniz, bir domates, bir biber ekersiniz. Bu hemen o sene meyvesini verir. Ama gelecek seneye yeniden ekmek zorundasınız. Ama ceviz ağacı gibi bir takım ağaçlar vardır ki bunu dikersiniz biraz zor büyür. Hemen hemen meyve vermez. Ama bir de verdi mi gerçekten, belki ceviz ağacının ömrünü bilmiyorum, ziraatçılar daha iyi bilir, yüzyıllarca. Yani Şeyh Said Hazretleri'ni ben ona benzetiyorum. Yani Hazreti Yahya'nın şehadeti de böyle. Yani hemen şehit edilir edilmez millet ayağa kalkmamış. 5 yıl sonra, 10 yıl sonra olmuş. Ama Şeyh Said Hazretleri'ninki bana göre yani innallâhe lâ yudî'u ecral muhsinin. Allah ihsan edenlerin hiçbir iyiliğini zayi etmez. Ve onlar canlarını Allah yolunda vermişler. Ve sadece bir kişi de değil. Dikkat ediniz. Yani 4-5 tane ciddi kardeş, her biri bir şeyh. Yani Şeyh Bahaüddin, Şeyh Abdurrahim ki bunlar ekin tarlasının içinde yakılarak, Allah'tan korkmadan yakılarak şehit edilmiştir. Evet. Ve Hınıs Müftüsü yine kardeşi Şeyh Bahaüddin, bütün bunlar hepsi şehit olmuştur. Ve bunlar ciddi insanlardır. Ve Allah bunları elbette zayi etmeyecektir. Ama sabır gerekir. Demek ki böyle, yani Necip Fazıl rahmetlinin söylediği gibi, yani tohum saç, bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın, hey gidi küheylan koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın, Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın diye bir şiir aklıma geliyor.
Utansın, evet. Çırak utansın, evet.
Yani Şeyh Said Hazretleri'nin ben şu anda her yerde yeşerdiğini görüyorum. Bizzat gittiğim yerlerde gerçekten öylesine anlaşılıyor, öylesine yeni yeni anlaşılıyor ki, yani düşünün, yani aile halkı diyor ki bizi bırakıp nereye gidiyorsunuz diyor Şeyh Said Hazretleri'ne. O da diyor ki yani unutma ki diyor, hiç yani benim canım Hüseyin'in canından daha değersiz değildir.
Evet.
Şimdi değerli değildir.
Evet.
Ve sizin canınız da Ehl-i Beyt'in canından daha değerli değildir buyuruyor.
Hocam ona bir şey daha ekleyeyim mi ben? Hanımının bir sözü var. Diyor ki bizim namusumuzu Bırakıp nereye gidiyorsun?
Kirletiyor. Evet.
Bizim namusumuzu kim koruyacak diyor. İslam'ın diyor, ümmetin namusu ayaklar altında, sen dayanmazsın.
Namus bir, evet. Oralara girmedim biraz duygusal olur diye.
Evet, evet, evet.
Ve bunlar Allah bunları unutturmadı. Evet. Ve şu anda benim görebildiğim kadarıyla sadece bir iki grubu kastetmiyorum. Gerçekten doğuda ciddi bir İslami bir fışkırış var. Öylesine bir İslami şey var ki her yerde. Yani şaşırırsınız. Öyle. Ve bunlar kendiliğinden hüdayi mümbit değildir. Yani bunlar Allahu Teala'nın bu mübarek zatların gerçekten bereketi. Yani bunlar şu anda yani Şeyh Said Hazretleri her yerden patlak verdi tabiri caizse. Nereye gitsem, nerede adını ansam yani dehşet bir olay oluyor. Mesela bunlar şey değil de yani son Nisan 24'te Diyarbakır'da muazzam dev bir miting yapıldı. Yani peygamber sevdası. Ve orada Şeyh Said Hazretleri'nin adı anılır anılmaz. Yani ya Rabbi şu kalabalıktan Şeyh Said Hazretleri'ni haberdar et denildiği zaman orada yüz binlerce insan böyle çarpılmış gibi Allahu Ekber nidalarıyla ayağa kalktı. Kimse susturamadı. İnanın dakikalarca böyle susturamadılar insanları. Nerede? Her yerde böyle ve gittikçe de
Peki hocam, artıyor. Bir şey araya gireceğim, hakkınızı helal edin. Bu süreçte mesela devlet özür dilemeli şeklinde bir talep var. İyi niyetli bir talep. İşte açılım belki sürecinin getirdiği atmosferin de bir şeyi. Yani siz nasıl bakıyorsunuz bu talebe? Yani ne anlama geliyor? Devlet özür dilemeli şeyi ne anlama geliyor?
şimdi evet radikal takınmak değil de ben şunu söyleyeyim. Yani rejim zaten orada mağlup olmuştur. Yani açık konuşalım, Kemalizm özellikle doğuda, Güneydoğu'da resmen mağlup olmuştur. Ve Şeyh Said galip gelmiştir şu anda. Şeyh Said ve muhipleri, sevenleri, mensupları, onun yolundan giden insanlar şu anda resmen galip gelmiştir. Her yerde, meydanlarda, hatta solcusuyla, sağcısıyla, yani ilginçtir. Yani herkes sahip çıkıyor. Yani herkes önünü ilikliyor. Sadece İslamcılar